Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görüyorsunuz burada cips var. Cips gerçekten ağzınızı yandırıyor. Bakın burada da yazıyor. Risco Express Doritos daha riskli büyük acı ve arkadaşlar dikkat, bazılarınızın ya, yara karar ve boyayabilir.
Evet, ağzımızı yakar ve ağzımızı boyayabilir.
Evet. Evet. Alabilirsiniz ve şu an başlıyorum. Dırın.
Bakalım Kıvanç'ın ağzını yakacak ve boyayacak mı?
Evet.
Bu normal bir cips. Yakmadı ve boyamadı. Dilini göster Kıvanç. Bakın dili normal, boyamadı. Ama eğer acısı rastlarsa çok yakıyor.
Oranda biz ikimiz biraz yedik.
Evet, denedik.
Gerçekten çok yaktı.
Ve dilimiz mavi ve yeşil oldu değil mi?
Hı hı.
Hala yok, normal.
Bu da var.
Şans bakalım çıkacak mı?
Hmm.
Acı mı sence? Çok değil. Yoksa acıya mı denk geldi? Acı mı? <laughs> Diline bakalım. Bakın dilini boyadı. <laughs> Kıvanç'ın dili mavi oldu.
Oh. Şu an su içmiyorum videoda. Şimdi bekleyin, durduracağız.